Herkese selam. Bugün Anonymous ve Ayyıldız Tim arasında yaşanan olaylar ile ilgili detaylara değineceğiz. Bu detaylar vasıtasıyla olayın doğruluğu hakkında bilgiler elde edeceksiniz.
Türkiye dün kendini bir anda sanal bir savaşın içinde buldu. Dünyanın farklı ülkelerindeki binlerce hacker aynı anda internet ağı ve bankacılık sistemlerini çökertmek için siber saldırıda bulundu. Neyse ki Türkiye'nin sanal dünyadaki bordo berelileri iş başındaydı. Sanal teröristlere geçit vermedi.
Türkiye'yi sürekli tehdit eden ve Rusya'nın desteğiyle kamu kurum ve kuruluşlarıyla bankalara yönelik siber saldırılar gerçekleştiren uluslararası bilgisayar korsanı grubu Anonymous'a Türk hackerlardan tokat gibi cevap geldi. Ayyıldız Tim ekibi Anonymous'un resmi internet sitesini hackledi. Türk bayrağı ve Atatürk resmi konulan siteye "Sizin gibi Türk düşmanlarını internet alemine bırakmayız" yazıldı.
Öncelikle yanlış bilinen bir bilgiden başlayalım. 2003 yılında 4chan platformu üzerinden tamamen troll amaçlı oluşan bir oluşum olarak karşımıza çıkan Anonymous, bilinenin aksine bir hacker grubu değil, internet ortamından elde edilen anonimlik üzerinden ilerleyen bir ekiptirler. Bu ekip ilerleyen süreç dahilinde ilk siber saldırısını var olan bilgiler doğrultusunda Hal Turner'a yapmışlardır. Hal Turner'a yapılan bu saldırının başlıca sebebi Turner'ın ırkçı bir kişiliğe sahip olması ve programcılık yaptığı radyoda sürekli ırkçı söylemlerde bulunmasıydı. Bununla birlikte Scientology tarikatına yaptıkları saldırıyla da adını dünyaya duyurmuş bir oluşum olmuşlardı. Buraya kadar edinilen bilgi Anonymous'un aslında dünyanın her yerinde haksızlığa karşı eylem yapan bir oluşum olduğu yönündeydi. Ekstra olarak saldırı yaptıkları Mastercard, PayPal ve Visa gibi şirketlerde Anonymous'un saldırı büyüklüğü karşısında dayanamamış ve hacklenmiş, bu sebepten dolayı da kredi kartı kullanımları aksamıştır. Bu şirketlerin milyon dolar zarar ettikleri de tahminler arasındadır. Anonymous sadece şirketler veya kurumlara mı saldırı düzenledi? Elbette hayır. Ülkelere bile doğrudan savaş ilan edebilecek kadar cesaretli bir oluşumdular. Türkiye, İran, Çin, ABD, İsrail, Rusya ve Japonya gibi ülkeleri de doğrudan savaş ilan ettiği bilinmektedir. Filistin zulmüne sessiz kalmayıp İsrail'e siber saldırılar düzenlemiş, sağlık ve güvenlik hizmetleri sağlayan altyapılarına da saldırılar yapmışlardır. Ayrıca bu saldırının İsrail'e zararı 3 milyar dolar olarak tahmin edilmektedir. Peki Anonymous'a nasıl katılabiliriz? Bu sorunun cevabını Anonymous'tan dinleyelim.
So you want to join Anonymous? You cannot join Anonymous. Anonymous is not an organization. It is not a club, a party or even a movement. There is no charter, no manifest, no membership fees. All we are is people who travel a short distance together, much like commuters who meet in a bus or tram. For a brief period of time we have the same route, share a common goal, purpose or dislike, and on this journey together.
Bilinenin aksine Anonymous bir hacker grubu değildir.
Ayyıldız ve Cyber Warrior gibi bir grup değildirler. Evrensel bir hack aktivistlerinin birleştiği bir oluşumdur. Bir sitesi, başvuru formu, merkezi, ofisi veya üssü yoktur.
Turkey is supporting Daesh by buying oil from them, and hospitalizing their fighters. We won't accept that Erdogan, the leader of Turkey, will help ISIS any longer. The news media has already stated that Turkey's internet has been the victim of massive DDoS attacks. This led Turkey to shut down its internet borders and deny anybody outside the country to access Turkish websites. Dear government of Turkey, if you don't stop supporting ISIS, we will continue attacking your internet, your root DNS, your banks and take your government sites down. After the root DNS we will start to hit your airports, military assets and private state connections. We will destroy your critical banking infrastructure. Stop this insanity now, Turkey. Your fate is in your own hands. We are Anonymous. We are Legion. We do not forgive. We do not forget. Expect us.
Anonymous Türkiye'yi bu video ile tehdit etti. Ayyıldız Tim tarafından sitenin hacklenmesiyle ilgili haberler 28 Aralık 2005'i gösterirken web arşiv üzerinden yapılan taramalarda o tarihe kayıtlı herhangi bir kayıt bulunmadı.
Bunun bedeli çok ağır şekilde ödetilecektir. Türk milleti büyük bir millettir. Bedelini ödetir.
Uluslararası hacker grubu Anonymous hack'e giderken hacklendi. Türkiye'yi hedef alan bilgisayar korsanlarına anladığı dilden cevap Türk hacker ekibi Ayyıldız Tim'den geldi. Dünyada hack ve interneti yöneten tek güç Ayyıldız Tim'dir. 2010 yılında internet sitenizi alt üst ettiğimizde bizlere özür yazısı yazdınız, saldırmayın diye yalvardınız ve sizin gibi Türk düşmanı köpeklere internet alemini bırakmayız yazıyordu. Anonymous'un sitesi hacklendikten sonra kullanılan müzik de dikkat çekiciydi. Fonda Ruslara kök söktüren Çeçenlerin destanını anlatan Çeçen Marşı çalıyordu.
Ay Yıldız'ın bastığı indeks üzerinde daha önceleri de sitenizi kapattığımızda bize yalvarmıştınız. Burası sizin yeriniz değil, sizi barındırmayacağız gibi sözlere yer vermişti. Fakat yine Ayyıldız Tim 10 Haziran 2011 yılında Anonymous'un Türkiye'ye yaptığı bir siber saldırıda karşı atak yaptıklarını dile getirmişlerdi. Bu saldırıda Ayyıldız düşündüğümüzün aksine ataklarda başarısız olmuş ve etkili cevabı verememişti.
Dönemin popülaritesini düşünürsek o dönem indeks basmak bir marifetmiş gibi görülmekteydi. SQL açıklı sitelerden data çekmek ve bu dataları internette yaymak da indeks kadar meşhurdu. Söylentiler üzerinden yola çıktığımızda Anonymous gibi bir oluşumun bir internet sitesini hackleyip indeks basmak o zamanın popülaritesinden yararlanarak yapılan bir PR çalışması olması kuvvetle ihtimaldi. 2004 yılında bir araya gelinerek ortaya çıkarılmış olan bir oluşumun 2012 yılında bir site kurması ve 2016 yılına kadar bu sitenin aktif tutulması abes bir durum olurdu. Web arşivde bu tarihler arasında site üzerinde etkileşim olduğu görülmekteydi. Ne hikmetse Anonymous ve Ayyıldız arasında yaşanan bu olaylar da bu tarihler arasında yaşanmaktaydı. 2016 sonrasında site üzerinde arşiv kayıtlarınca 2019, 2020, 2022 ve 2023 tarihlerinde snapshot kayıt edildiği görülmekte. Var olan yerli bir oluşumu küçültmekten ziyade gerçekleri bilmek yerlilikten daha değerlidir. O dönem şartlarında yapılan güzel bir PR çalışması ve bu zamana kadar elde tutulabilir bir şöhret. Kulağa oldukça karlı geliyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.